Bugün konumuz X-Man Volt Square One V2 incelemesi. Kutu dizaynıyla başlayalım. Kutu dizaynı bence gayet güzel. Jim Zeng adlı arkadaşımız yapmış kutuyu. Yani pardon, kutuyu dedim, küpü. Böyle pro servis demiştim SCS'den. Neyse, başlayalım. Böyle bir şekilde açılıyor. Bunu bir kenara atalım. Şimdi içinden yani mantıken küpümüz. Ondan sonra şöyle kutuyu kaldırdığımızda içinden Chi'nin, yani pardon Chi dedim de işte X-Men'in, yani şöyle Mu Feng Chi ve Chi'nin şeyini koymuşlar ama X-Men koymamışlar. Çok saçma. Neyse. İşte böyle şey çıkıyor. Güzel bir pen flip. Bakalım bir içine neler var neler yok. Bakmadım bu arada yani. Böyle bir tarafında herhalde evet Çince, bir tarafında da şöyle şey var. İngilizce bakalım. Square One nasıl çözülür falan filan. İşte bunu da atalım. Ondan sonra içinden bir adet de yay çıkıyor. Ve öbür kutumuz da var. Kutuları falan geçelim dizaynı. Şimdi bir küpe geçelim. Küp güzel dış görünüş olarak. Yani bakın kamerada göründüğünden biraz daha soğuk bir yeşili var. Biraz daha açık bir turuncusu var. Yani bu biraz daha soluk kamerada gözüktüğüne göre. Kamerada çok canlı gözüküyor. Bir döndüşlerine bakalım ki bu benim ilk Square One'ım, o yüzden pek döndüremeyeceğim. Yani birkaç algoritma biliyorum, belki onları uygularım. Yani Square One çözmeyi biliyorum ama yani palet algoritmasını falan bilmiyorum. Bunu söyleyeyim. Burada bir J-Perm geliyor. Keşke yapabilsek. Ama maalesef şu şekilde yapacağız. Küp yani dönüşler olarak bayağı güzel. Yani şöyle göstereyim. Hiç takılma yok. Bir de magnetik, yani magnetleri de bayağı bir güçlü. Hatta şuradaki magnetleri çok güçlü. Ama hani aşırı güçlü. Yani o yüzden dönmüyor. Ve hani şöyle bir şey var Square One'da, bak yeni keşfettim. Ben normalde hani böyle 1, 2, 3, 4 diye magnetler olacak zannederdim ama şöyleymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani öyle magnetler varmış. Yani yeni keşfettim. Yani performansı da güzel. Onu da söyleyelim. Ondan sonra iç dizayna bakalım. Buna şey diyorlar herhalde. Honeycomb diyorlar. Yine aynı şekilde. Böyle işte içi beyaz, güzel. Ondan sonra şuralarına bakalım. Bir dakika. Açılsa açılmıyor ki arkadaş. Heh, açtım. Oh be. Şöyle işte ben buraya bir V3 sürmüştüm. O yüzden şöyle bir siyahlaştı. Şöyle göstereyim. Siyahlaştı biraz. Şöyle magnetleri falan da var. Böyle.
Yani güzel magnet şeyleri falan. Gördüğünüz gibi hani 2x1 herhalde bunlar ama yine de çok 2x2 herhalde, bilmiyorum. İşte bayağı büyük şey uyguluyor. Bayağı güçlülük hissiyatı var. Çünkü şurada da var aynısı. Burada da var yani. Öyle söyleyeyim. Bir de burada da var. Yani güzel iç dizayn olarak da. Şöyle. Ben bunu normalde açardım. Parçalarını gösterirdim ama maalesef gösteremeyeceğim. Maalesef. Çünkü parçalarını bir kere açmaya çalıştım. Sonra çok zor taktım. Hiç Square One'dan anlamıyorum. Çünkü kırmayayım yani, öyle söyleyeyim. Güzel döndürüşleri falan. Yani bayağı bir güzel. Yani önerir miyim? Öneririm. Gerçekten öneririm. Şey vardı bunun. V1'ı vardı. V1 daha küçük bir kutuda falan geliyor. Yanında bir tek pamphletle falan. Yani V1'a göre bayağı değişmiş. Bunun 3 şey var. Stickerlı. Bu stickerless yani beyaz ve yeşil, sarı olan, bir de beyaz ve siyah olanlardan var. Ben bunu aldım. Niye? Bence daha güzel. Yani öbür küplerimde mesela 3x3'te ben hiç siyah olan görmedim yani. Şu şey yerine siyah olan görmedim. Bir Z küpüm var. Başka görmedim. O yüzden hani alışmışım, niye şey yapayım falan filan diye. Öyle bundan aldım. Şöyle bir bozalım da küpü. Ben küp yapmayı biliyorum, Square One yapmayı, ama bir tek parit algoritmasını bilmiyorum, o kadar. Şöyle bir dakika, kameranın önünde bozamıyorum. Bir yukarısına çıktım kameranın. Şöyle. Atıyorum bozduk dedik işte. Bence güzel yani. Ya çözümü falan da eğlenceli Square One'ın. Şöyle bir şey yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Yok, böyle mi yapıyorsun? Evet, böyle yapıyorsun. Altılı oturuyor. Ondan sonra böyle oluyor işte. Ki böyle bir şey geldi. 4 aldık buradan. Böyle yaptık. Böyle yaptık. 4 4. Böyle yaptık. Sonra böyle yaptık. Küp şekline geldi. Yani ben bu küpte düşemem bir dakikanın altına falan. Öyle söyleyeyim. Videoyu izlediyseniz buraya kadar beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.